Rusya'nın müttefiklerini bile ikna edemediği gerekçelerle başlatmış olduğu Ukrayna işgali getirmiş olduğu bütün yıkım ve trajedisiyle birlikte devam ediyor. Savaşın henüz ilk iki haftasında iki milyondan fazla Ukraynalı ülkesini terk ederek komşu ülkelere sığınmak zorunda kaldı. Aralarında çocukların da bulunduğu binlerce sivil ise hayatını kaybetti. Savaş Ukrayna topraklarına büyük bir yıkım getirirken özelde Avrupa, genelde ise dünya güvenliği açısından ciddi tehditler oluşturuyor. Bu tehdidin sadece bir boyutu ise yaşanması muhtemel bir gıda krizi. Rusya ve Ukrayna üç temel tarım ürününde dünya lideri konumundalar. Bunlardan birincisi ve en önemlisi buğday. Dünyanın toplam buğday üretiminin yedide birini Rusya ve Ukrayna gerçekleştiriyor. Ürettikleri buğdayın ise büyük bir kısmını dünya pazarlarına ihraç ederek dünya buğday ihtiyacının yaklaşık yüzde otuzunu karşılıyorlar. yüz milyon tonluk buğday üretimlerinin yaklaşık elli beş milyon tonunu başta Türkiye, Orta Doğu ülkeleri ve Afrika ülkeleri olmak üzere bütün dünya piyasalarına arz eden Rusya ve Ukrayna bu buğday arzını devam ettiremeyecek durumdalar. Ukrayna'nın Karadeniz limanları işgal altındayken ve altyapısı büyük zarar görmüşken buğday ihracatını gerçekleştirmesi lojistik açıdan çok da mümkün değil. Buna ek olarak savaş şartları yaşayan Ukrayna muhtemel bir kıtlığı önlemek adına zaten tarım ürünleri ihracatında ciddi kısıtlamalara gitti. İşgalin başlamasıyla birlikte batılı ülkeler başta olmak üzere bütün dünya ülkelerinden ciddi ekonomik yaptırımlar gören Rusya ise karşı atağa geçti ve ithalat ve ihracatı yasaklama kararı aldı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in emriyle hemen yürürlüğe girmek üzere ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar uygulanmak koşuluyla temel ürünlerde ihracat yasağı getirildi. Ancak Kremlin'den yapılan açıklamada bu ürünlerin hangileri olduğu ve uygulamanın nasıl yapılacağının ayrıntıları belirtilmedi. Bu karar buğday ile birlikte diğer iki önemli tarım ürününü de kapsayacak gibi duruyor. Ayçiçek yağı üretiminde Ukrayna ve Rusya yine dünya lideri konumundalar.
Dünya gıda piyasalarını etkilemesi söz konusu üçüncü temel ürün ise Rusya'nın dünya lideri olduğu suni tarımsal gübre. Üretiminde doğalgaz kullanılan suni tarımsal gübre Rusya'nın dünya piyasalarına arz ettiği temel bir tarımsal ürün. Rusya ve Ukrayna çıkışlı bu ürünlerin geleneksel olarak tüketicisi konumundaki ülkeler ise Türkiye, Orta Doğu ülkeleri ve Afrika ülkeleri. Peki bu ürünlerin farklı ülkelerden temini mümkün olabilir mi? Başta buğdayı ele alacak olursak, buğdayın dünyadaki en büyük üreticisi konumundaki diğer ülkeler Çin ve Hindistan üretimlerini daha çok kendi tüketimlerini karşılamak üzere gerçekleştiriyorlar. Son bir yıldır tedrici olarak artan buğday fiyatları savaşın başlamasıyla birlikte tarihi rekor seviyelere ulaştı. Tonu dört yüz dolar seviyelerine ulaşan buğdayın diğer büyük ihracatçı ülkeler olan Avustralya, Kanada ya da A B D'den temini ise zaten artmış olan enerji fiyatları ve dolayısıyla yükselen taşıma maliyetleri nedeniyle giderek zorlaşıyor. Çünkü bazı zengin körfez ülkelerini hariç tutacak olursak Rusya ve Ukrayna menşeli buğdayın geleneksel olarak alıcısı konumundaki ülkeler ödemeler bilançosu sorunları yaşayan Orta Doğu ve Afrika ülkeleri. Bu noktada ülkemizin durumuna bakacak olursak, geleneksel olarak yıllar itibariyle yirmi milyon ton seviyesinde buğday üretimi olan Türkiye'nin buğday üretiminin son yıllarda azaldığını ve on yedi milyon ton seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. Azalan üretimi büyük oranda Rusya ve Ukrayna menşeli buğday ile karşılayan Türkiye, Rusya ve Ukrayna'dan gelen buğdayı hem kendi iç tüketiminde kullanıyor hem de makarna ve un gibi belli ihracat kalemlerinde girdi olarak değerlendiriyordu. Yani devam eden savaş sadece buğday yönüyle hem Türkiye iç tüketimini hem de Türkiye'nin belli kalemlerdeki ihracatını etkileyecek. Ayçiçek yağında ise Türkiye'nin Temmuz ayına kadar iç tüketimi karşılayacak stoklarının olduğu belirtiliyor. Ancak Rusya ve Ukrayna'dan arzın kesildiği bir ortamda hızla eriyen stoklar fiyatların da yükselmesini beraberinde getirecektir.
Buğday ve ayçiçeği oranla farklı ülkelerden temini daha kolay olan suni tarımsal gübrede ise rota değişmesi maliyet yükselmesini beraberinde getirecektir. Başta Orta Doğu ve Afrika ülkeleri olmak üzere dünyada yaşanması muhtemel gıda kıtlığının sosyal etkileri de kaçınılmaz olacaktır. Barış hemen tesis edilse bile gıda tedarik zincirinin güvenli bir şekilde yeniden kurulması zaman alacaktır. Kaldı ki savaş devam ettiği sürece ülkelerin kendi kendine yeterli tarım politikalarına ağırlık vermeleri ise kaçınılmaz olacaktır. Yaşanan gelişmeler tarımın aslında en stratejik sektörlerden birisi olduğu gerçeğini tekrar hatırlatmıştır. yirminci yüzyılda büyük savaşların acılarını hissetmiş olan dünyamız, yirmi birinci yüzyılda ülkelerin birbirlerine daha bağımlı hale geldiği, küreselleşmenin her geçen gün boyut kazandığı günümüzde bir bölgede çıkmış savaşın etkisini çok daha uzak ülkelerde ve daha derinden hissedebilmektedir. Umarız başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası aktörlerin etkin müdahalesiyle Ukrayna topraklarında barış tesis edilir ve insanlık büyük bir felaketin eşiğinden dönmüş olur.